Merhaba arkadaşlar. Bugün Primo ile oynayacağım. Primo ile yani arkadaşlar oynayacağım işte. Yani hem, hem de şu, şu görevimi bitireceğim. on beş kazanan arkadaşlar üç, üç maç iki maç kaldı. O görevimin olmasına da. Hemen arkadaşlar atlayalım biz bir Frank'imizin üstüne. Hadi bakayım. Yeah boy. Yeah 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 boy. Arkadaşlar ya God Primo. Yani benden primoculuk öğrenebilirsiniz. Dedim o sırada. Gel lan V S'ye diyen adam. Hmm, arkadaşlar uzaklaştıramadım ya. Ha, amacım uzaklaştırmaktı. Ama arkadaşlar Frank mal değilse don-, dondurabilir. Hmm. Hadi bakayım. Arkadaşlar orada alev iyiymiş. Ben alevi kullanmıyordum. Meteor hızını kullanıyordum. Keşke arkadaşlar alev kullanaydım. Canım alevler ya. Arkadaşlar bunda gadget de yok ha. Hmm. Hadi bakayım. Ne ol? What? Hadi bakayım ne oldu? Hmm. Hadi. Adamın Frankenstein'ı Frankenstein gibi ama. Bu arkadaşlar ya, he, bütün vallahi her şeyi ben sağlıyorum. Ben olmasam bu takım çöp dedim ve yıldız oyuncu olama olamaz olamayınca ben. Hmm. Hmm. Ya ne oldu babacığım? Şey yani yendik ya, boşu uğraşıyorlar. Hmm. Hadi bakayım. Ya abi arkadaşlar burada Frank çok teşekkür ederim. Yani Frank sayesinde orada az da oynayabildim ve derken arkadaşlar adamlara sadece yüzde on yedi verdik. Canım yüzde on yedi ya. Kaç maşallah kaç düşman öldürmüşüm. on düşman arkadaşlar öldürmüşüm maşallah. Ve arkadaşlar bir maçtan sonra mega açacağım. Arkadaşlar düşün, arkadaşlar düşünsenize. altı altı yazıyor ya da yedi yazıyor ve buz çıkıyor, düşünsenize. O sırada ben oh, gıcı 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 gıcı. Ona ama hayaller gerçekler yine mi beş lan? Öyle olsun be. <laughs> Arkadaşlar hayatlar böyle. Bu arada arkadaşlar açmayacağım. Kutuları biriktirip ben bir tane video açacağım yani bütün görevlerle. Yani yapıp. Ya ölmem ya. Ölümsüzüz ha. Cık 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 oy oy Hüsnü. Saçmalıyorum.
Arkadaşlar nasıl hiçbir şey hiçbir şiş Tövbe yarabbim, ne değişik konuştum. La. Herhalde bu hayatta en değişik konuşma tarzım olabilir bu. Arkadaşlar ben neden orada Frank'i atladım? Çünkü bu Frank yani dondurabilir. Öldürmeyebilir. Yaşatabilir. Her şeyi yapabilecek düzeyde bir adam dedim. Öyle değil ki de demişim. Babacım ya ne yapıyorsun? Yakıyorsun. Yine yakıyoruz abicim. Yok arkadaşlar yakamıyoruz ya. Onlar yaktı be bizi. Aga buga ya adamlar yüzde... Hayırdır lan? Sen kim? Hmm. İşte sen, sen, sen kim dedim, öldüm ya. Ölümün eşiğine geldim nereden baksan. Hop ne oldu ne oldu hayırdır? İşte burada tek alabilen bendim. Ben gidince arkadaşlar hiç kimse alamadı. Arkadaşlar yani öyle işte. Bir türlü alamadık ha arkadaşlar, yani iyi ki bir top aldık. Şu bilek arkadaşlar o benim yakınlaşmamı bekliyor. Aha da ulti gitti. Arkadaşlar nasıl öldüm ya? İşte şu maçı alsak yeter bana zaten. Yeter yani. Daha, daha ne isteyebilirim ki? Hadi. Aşağı başka bir ulti atmayacağım çünkü aşağı bu ultiye. Arkadaşlar var ya şu bel tam hah, adam ya. Ya ama ya arkadaşlar ya ben Frankenstein'ı dondurmak istemiştim. Ama sağlık olsun ne diyek arkadaşlar. Frankenstein bizi dondursun. Hadi hayırdır ya. Ya kendisini bir şey zannetti, bize baş yapıyor. O kim ki arkadaşlar bize baş yapabilir? Dediğim adam bizden daha iyi oyuncu. Kankam ya şu düşsem düşsem öne yoluna çıkıp da yürüsem bir yaz günü. Bunu yaşasam. Ay yine top bende. Yeah baby. İşte orada çok kötü bir şey söyledim boşuna. Yani arkadaşlar güzel kötü dedim boşuna. Arkadaşlar dört düşman daha öldürmem gerekiyor. Acaba o bin jeton be. Canım bin jeton. Aa arkadaşlar. Açmayacağım yani görevlerden. Bir. Bir. otuz beşte mega var mı? Yok. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir atladım, iki atladım, üç daha akşam üç tane daha atlayabilirim. Yani bir, iki, üç. Savaş kutusunda olabilirim. Ama arkadaşlar boş ver. Açacağım.
İşte şimdi arkadaşlar iki yazdığına göre bir şey verebilir. İşte yani altı yazıp bir inşallah bunu verir. Bunu çok istiyorum. Bakalım megamızın oranına. Tamam güzel. on kırk dokuz. Durduracağım. Tamam. Kodu gir. İşte dün öyle bir şey yaptım ki gece çıktı. Hayda. Heh. Usta. Arkadaşlar şöyle çıkıp tekrardan böyle on kırk dokuz arkadaşlar ve Gül'le yapacağım. Gül yapacağım. G X. Arkadaşlar umarım olur. Şu kaç dakika olmuş? E, altı mı? Yes! Yes arkadaşlar güçlü atış geldi be. Arkadaşlar tamam bunu istemiyordum ama altı yazdı. Şimdi burada gil kodu çok arkadaşlar uğurlu. Aa beş yazmış. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar beş, beş tane öğeden çıktı. Oha çok şaşırdım. Canım kalım ya. Neredesin ki ya? Oh be arkadaşlar kalım onlandı sonunda. Arkadaşlar uma, iyi ki de bu geldi. Arkadaşlar taktik bu. İlk önce buraya tamam deyip kodu gir. Böyle arkadaşlar usta yazın. Şöyle dün yaptım Frank geldi. Du du deyin, tamam deyin. Kodu yendirin. G ile V G X yazın. Arkadaşlar karakter veriyor. Ya da arkadaşlar yani bir Y G vesaire. Bakalım oranımız düşmemiş. Tamam. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.